Ertuğ.
Kalama çekmiyor.
Ya bırak şimdi, bunun videosuna sokacağım ya. Topla amcık sen de.
Nasıl toplayacağım?
Ben nasıl yapıyorsam sen de sal onu yere, topla tek tek.
Şey çekmiyor.
Balık toplamayı öğrenemezsen balıkçı olamazsın sanki. O eldiveni de çıkar elinden. O eldiveni mahvedersin.
Askeriye veriyor bunları da.
Ya askeri daha bir de askeri
Kamışı çek, kamışı, beni değil. Beni ne yapacaksın?
Kamışı da çekiyorum ben.
Tamam. Hadi bakalım. Kalama çekmiyor. Kesmezse iyi.
Vallahi çok ağır anasını satayım.
Şeyi de çek, Yıldıray'ı da. Sizi öyle bir balığa getirdim, balık.
Harbi mi?
Köpek balığı. Gelmiyorlar.
Makara çok sert dönmeye başladı.
Başka eldiven var mı?
Pembe mi? Şey, bu şeylerden mi?
He.
Var.
Hani be Yıldıray nerede?
Ertuğ eldiven.
Nerede bunlar?
Benimkiler parlayacak artık. Caf saldırmazsa. Makine çok kafaya sarıyor.
Ha, uca doğru sarıyor değil mi?
Şey büyük geldi, kol. Kol büyük geldi. Görüyor mu kızan?
Bir tanesini katlamışlar kandırıp.
Çekiyor mu?
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Çek.
İnşallah.
Ercan abi bak, koparacak mısın şimdi balığı gördü ya.
Tamam, kapa.